Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi bu zamana kadar çektiğimiz videoların bize gelen mesaj bölümünde birkaç arkadaşım sorular sormuşlar. O da herhalde 12-13 tane falan soru yapıyor. İşte Instagram'dan, Facebook'tan, özel mesajlardan gönderen arkadaşların soruları var. Onları bir cevaplayacağız bugün. İşte nerede çalışıyorsunuz, iyi kazanıyor musunuz diye bir soru var. Arkadaşlar kendi kliniğimizdeyiz. Antalya'dayız. Barış Ayan Veteriner Kliniği sahibiyiz. 2001'den beri faaliyet gösteriyoruz. İyi kazanıyor musunuz demişler. Şöyle ki kendi hayatımızı en iyi şekilde sürdürebilecek şekilde bir kazanca sahibiz. Burada rakam telaffuz etmek istemiyorum ama yılda 2-3 kez yurt dışı tatillerimiz, bir Ege tatilimiz, Alaçatı Çeşme gibi tatillerimiz, İstanbul tatillerimiz, sosyal hayatımız, iş yerimiz, evlerimiz, yazlıklar gibi gibi bunların hepsini <clears throat> çalışarak kazandığımız paralarla yaptığımız yatırımlar ve keyifli bir yaşam sürmekteyiz. Onun dışında da 7 yıldır da siyasetin içindeyiz. Yani siyasetin içindeyiz demek şu demek arkadaşlar. Artık kazanç bir tarafta, yani artık bir çark dönüyor. Biz de sosyal hayatımızı siyasetle devam ettiriyoruz. Günün %50 kalan, %60 kalan bölümünü siyasete zaman ayırıyoruz. Bu da şununla paralel. Neden bunu söylüyorum? Kazancımız yeterli ki, kenarda bir miktar paramız var ki bizi rahat bir şekilde kazancımız sürdürüyor. Onun için siyasete zaman ayırabildiğimizden kaynaklanan, bundan dolayı diyorum siyaset 7 yıldır yapıyoruz diye. Diğer soruya bakalım. Şurada. Nerede çalışıyorsunuz demişti. Kendi iş yerimiz. Bunun dışında mesela pet shop hekimlikleri yaptık zamanında. Çiftliklerin hekimliğini yaptık. Çalışma olayımız şöyle. Eğer işte ben bugün 8 hasta baktım, 3 ameliyat yaptım diye eve bu hiçbir şekilde gitmedik. Biz gece bir restoranda yemek yerken bir trafik kazası geldiyse, gerekirse gece açıp ekip arkadaşlar ameliyatını da yaptık, yemeğimizi bıraktık. Gece acil hasta geldiği zaman yine aynı şekilde hastamızı evdekileri bırakıp kliniğimizi açıp yeniden hastamıza baktık ve bu 2001'den beri aynı şekilde devam etmekte arkadaşlar. Yani iyi kazanıyoruz ya ben gitmeyeyim diye bir şey yok. Ne kadar telefonumuz çalarsa biz o kadar cevap verip tüm hastalarımıza ilgilenmeye çalışıyoruz.
Veterinerliği İngilizce okumanın faydaları var mı demiş bir arkadaşımız. İngilizce veterinerlik okumak istiyormuş. Tabii ki arkadaşlar, yani şöyle bir artısı var. Biz 22-23 yılımızı tamamladığımız için bize her şey normal geliyor. Yani standart bir müşteri portföyümüz var, bir çarkımız dönüyor. Ama sıfır açan bir arkadaş belki bir sene, 2 sene, 3 sene dayanamayıp, yani hayat şartlarıyla mücadele edemeyip, kazançlarla mücadele edemeyip belki yurt dışına çıkmak isteyebilir. Yurt dışında bir denklikle devam etmek isteyebilir. Bunun için de İngilizce çok büyük artı. Onun dışında şu an hani Akdeniz, Ege, Marmara tarafında bu Rus-Ukrayna savaşından sonra çok fazla bizim mesela %20'lik bir yabancı müşteri portföyümüz arttı bu savaşın nedeniyle. Tabii ki yanımızda yabancı dil konuşan personellerimiz var. İşte Rusça, Ukrayna gibi gibi İngilizce konuşan. Bizler de aynı şekilde ama yabancı dil konuşan çalışanlarımızın olması bize artı kazandırıyor ki gelen müşteriyi kaçırmamak adına. Tabii ki İngilizceniz daha çok perfect olursa daha büyük atılımlar, daha büyük hamleler yapabilirsiniz. Artı biz kliniğin dışında biliyorsunuz World Royal diye kendi markamız var. Premix dediğimiz işte biyotin, çinko, omega, balık yağı, probiyotikler gibi gibi şampuanlar, maltlar, bunlar kendi üretimi bunlar fabrikada. Burada da ihracatla alakalı İngilizceniz ne kadar iyi olursa, konuyla alakalı, sektörel anlamda İngilizce bilginiz ne kadar faydalı, yani yüksek olursa yurt dışı bağlantılarıyla gelen sorulara İngilizce olarak çok daha iyi cevap verirsiniz. İngilizce eğitimin faydaları bu şekilde olur. Ama klinik, yani veterinerlik anlamında mesela ben Ankara'da klinik açacağım, atıyorum Çankırı'da klinik açacağım diyorsanız bence İngilizce eğitimin dışında pratiğin en hızlı olduğu fakülteden mezun olmak lazım. Yani ben şu an Van, Diyarbakır, Kars, Erzurum, Elazığ'da bir klinik açacak olsaydım, büyükbaş hayvan yani koyun, keçi, inek gibi bakacak olsaydım ben Doğu Anadolu bölgesinde bir veteriner fakültesinde pratiğimi daha da arttırıp orada okuyup yine Güneydoğu ve Doğu Anadolu'da klinik açtığım zaman zaten çok fazla büyükbaş hayvan geldiği için, pratiğimiz de çok iyi olduğu için uzman olarak orada devam edersiniz. Pet klinikte uzmanlaşmak istiyorsanız da işte Ankara, İzmir, Burdur, Bursa gibi gibi. Tabii diğer fakültelerde de bir problem yok ama buralarda daha çok fazla pet hareketli olduğu için pet klinik açacak olan arkadaşlar burada pratiğini daha fazla yaptırmış olur. Bir de bunun üstüne İngilizce eklerseniz pet kliniklerde size muhakkak ki artısı olacaktır.
Onun dışında bakalım diğer sorumuz neymiş? Okuma zor mu? Ders içerikleri neler demiş. Yeni işte tercih yapacak olan arkadaşlarımızdan bir tanesi yazmış. Evet arkadaşlar, okumak gerçekten zor. Yani ders sayıları inanılmaz fazla. Kitaplar 500 sayfa, 1000 sayfa kitaplar var. Latince, ezber ve öğrenime dayalı. Yani hem işte ezberiniz çok iyi olacak, hem görsel hafızanız çok iyi olacak, hem algılamanız çok iyi olacak arkadaşlar. Yani bunlar bir paralellik içinde giden olaylar. Nasıl insanda, neden bir 10 dakika daha sürecek herhalde burası. Şöyle ki işte insan anatomisi sadece kol, bacak, işte organlar hepsi tek yani. Ama kedinin farklı, köpeğin farklı, ineğin farklı, atın, devenin, filin, ne bileyim bütün hayvanların anatomilerinde farklı organlarda farklı değişiklikler var. Bu da bilmek gerektiriyor. Çünkü kliniğe ben koyun bakmayacağım, kliniğe giremez veya at tedavi etmeyeceğim veya işte kedi almayacağım kliniğe, papağan bakmayacağım diye ayrım yapamazsınız. Kliniğin kapısından her giren müşteriye bakmak ve ilgilenmekle yükümlüyüz biz. Onun için de kendimizi sürekli yeniliklere de artı koymamız lazım. Onun dışında da okumamız lazım. Gerçekten okuması zor. Yani 5 yılda mezun olan arkadaşımız çok nadirdir. Onlar da zaten 1. sınıftan 5. sınıfa kadar hep dersler 90-100 olan arkadaşlarımız, yani not ortalaması yüksek olan arkadaşlarımız 5. yılda tamamen bitirmiştir. Genelde yarım dönem, bir sene gibi fakültede uzatmalar görülmekte. Bunlar da gayet normal çünkü gerçek anlamda dersler zor arkadaşlar. Ve her şeyi bilmek zorundasınız. Mesela viral hastalıklarda mesela bizim 1000 sayfalık bir kitapta, önceki videolarımda belki söylemiştim, veya 500 sayfalık bir kitapta hoca kitabı rastgele açar ve rastgele önünüze hangi soru, hangi konu gelirse onu size sorar. Yani işte şuradan soru çıkar, buradan soru gelir sınavda diye bir şansınız yok. Kapatır kitabı, herhangi belki ilk sayfayı açar sorar, belki en son sayfayı sorar, belki ortadaki rastgele bir hastalığın bir de bütün her şeyini sorar. İşte kedi köpek ayrımları, etkenleri, yan etkileri gibi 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 bir sürü olaylar. Yani atıyorum bir antibiyotiği insanlarda kullanma dozu aynıdır ama bir antibiyotiğin kedi için ayrı, köpek için ayrı, kedide kullanılan köpekte kullanılmayan, atta kullanılan inekte kullanılmayan gibi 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 bir sürü faktörler var. Bunun için de çok iyi çalışmak ve çok iyi tekrar etmek gerekiyor arkadaşlar. Pratik yapmak gerekiyor.
Okumak zor mu? Ders içeriği nasıl denilen sorunun cevabı da okumak zor arkadaşlar. Ama içinizde bu okuma içgüdüsü varsa, ben veteriner hekim olmak istiyorum diyorsanız zaten bu size okumak kolay gelecektir. Ama ben okumak, işte ben bir fakülte kazanayım, işte veteriner olayım ya da işte hani okumuş olmak için girdiyseniz zaten ikinci sınıftan sonra bizim birçok arkadaşımız fakülteyi bırakmıştı zor olduğu için. Ben de bunu okuyacağım, işte ziraat okurum, işte İngilizce öğretmenliği okurum, bilmem ne okurum gibi gibi farklı branşlara geçti arkadaşlarımız. Hayvan üzerinde bir ders alıyor musunuz demiş. Evet arkadaşlar, birinci sınıfta mesela bizim fakültede birinci sınıfta anatomiyle başladı. Böyle bu masadan daha büyük havuzlar var. İçi formaldehit dolu. İşte kedisi, köpeği, atı, ineği, koyunu, keçisi, yani aklınıza gelebilecek bütün hayvanların üstündeki tüyler kesilmiş, bütün şekilde parçalanmış. O formaldehit havuzların içinde bütün hayvanları alıp masada tek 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 işte kas yapısı, sinir yapısı, organlar, anatomisi, omurgaları, kemikleri gibi gibi orada görürken onun dışında da onları tek tek de gördük ve okuduk arkadaşlar. Bu bütün fakültelerde mevcuttur. Hayvan üzerinde ders alıyor musunuz derken önce cesetler üstünde eğitim alıyoruz. Sonra 3. sınıftan sonra da uygulamalar başlıyordu bizim fakültede mesela. Pratik başlardı. Cerrahi müdahaleler, işte hayvan hastanesinde, kliniğin, veteriner fakültesinin hayvan hastanesine gelen hastaları hocalarımız, doktoralarımız veya işte yardoşlarımız, doçentlerimiz tedavi yaparken biz de onların yanında önce seyreder, sonra da yavaş yavaş müdahalelere başlardık. İşte 3. sınıf, 4. sınıf ve 5. sınıf tamamen pratikle geçer. Hatta son sınıf interndür. Tamamen kliniktedir derslerimiz. Oradan sınavlara gireriz. Atıyorum bir inek gelir, gebedir, onun kaç aylık olduğuna, işte köpek kısırlaştırılmasıdır, trafik kazasıdır, işte aşılamasıdır, serumudur, işte farmakolojik olarak ilaç yazımıdır gibi gibi son bir sene zaten 5. sınıf intern'e geçer ve tamamen hayvan üzerinde uygulamayla geçer arkadaşlar. Ben şunu dile getiriyorum. Eğer veteriner olmak istiyorum diyorsanız fakülteyi kazandığınız seneden itibaren her boşlukta, her yaz tatilinde, her ara tatilinde muhakkak ki bir veteriner hekim kliniğinde çalışırsanız hayvanlar üzerindeki pratiğiniz daha da artacaktır arkadaşlar. Her hayvanı tedavi edebilir misiniz diye bir soru gelmiş. Şöyle ki edebiliriz, bir problem yok. Ama şunlar yaşanıyor. Biz mesela Antalya'dayız, Bahçelievler'deyiz, merkezdeyiz. Şimdi bizim buraya gelebilecek olan hayvanlar neler? Kedi, köpek, papağan, işte muhabbet kuşu, güvercin, işte iguana, yılan, kaplumbağa. Yani Budur yani hani işte örümcek maymun gibi şeyler bize mesela gelen vakalar bunlardır genelde. Ama biz biraz daha kırsala gidersek bunların üstüne bir çarpı koyun. Mesela koyun, keçi, katır, inek, işte deve gibi gibi bu tarz müşteriler o bölgeye hitap edecektir. Onun için muhakkak bilgimiz vardır ama pratik olarak daha çok gelen, kliniğe daha çok ziyaret eden hastalarda daha uzmanlaşırsınız. Ama biz şimdi işte Kurban Bayramı zamanı geliyor, birçok müşteri arıyor. İşte kurbanlığıyla alakalı bize soru soruyor veya inekle, koyunla, keçiyle alakalı sorular soruyorlar. Biz de gerekli şekilde cevaplarını veriyoruz arkadaşlar. Bu yine neye bağlı? Üniversite okurken kendinizi yetiştirme ve eğitimle alakalı arkadaşlar. Kedi köpek seven ama inek doğumunu düşününce vazgeçen birine örnek verir misiniz demiş bir arkadaşımız. Şöyle burada nasıl bir şey sormak istemiş acaba? Şimdi tabii kedi köpek seviyor, evet. Bu kedi köpek sevgisinden dolayı veteriner olmak isteyebilir bir arkadaşımız. Ama işte veteriner hekimlik sadece kedi köpek sevmekle değil. Olaylar şimdi buradaki soruların içerikleri inanılmaz kalabalık. Yani mesela bu soruyla alakalı bir saat konuşabiliriz. Şimdi hayvan sahiplerinin çocukları kliniğe geliyorlar ve hayvanları çok sevdikleri için kedi ve köpekleri veteriner olmak istediklerini dile getiriyorlar ama operasyonları az da olsa gördükleri zaman işte tansiyonları düşen, midesi bulanan, kusan, bayılan, işte arkadaşlar veterinerlik sadece gelen kedinin veya köpeği sevmekle hekimlik değil, operasyonlar, tedaviler, kanlı ishaller, serumlar, yani tedavi portföyleri çok daha farklı. Bir de bunun dışında büyükbaş hayvanlarda tabii ki doğum yaptıracaksınız. Tabii ki müdahalede bulunacaksınız. Gerekirse yabancı cisim yutmuştur. Bir inek keseceksiniz. RPT dediğimiz yabancı cismi midesinden çıkartacaksınız gibi gibi. Sadece ben şuna bakarım, ben buna bakarım derseniz bu hızlı bir şekilde yayılır. Bu da size eksi yazar. Eğer veteriner hekim olacaksanız kapınıza koyun da gelse, inek de gelse, kedi de gelse, köpek de gelse bakmakla yükümlüyüz arkadaşlar. Çünkü bunların hepsinin eğitimlerini fakültemizde alıyoruz. Veteriner hariç ne olabiliyorsunuz demiş bir arkadaşımız. Ne olabilirsiniz, ne olmak ister misiniz demek istedi herhalde.
Veteriner hariç ne olabiliriz? Yani fakülte okuduktan sonra her şey olabiliriz arkadaşlar. Yani burada diş hekimi okusaydık diş hekimi olurduk. Tıp okusaydık doktor olurduk. Mimarlık da okuyabilirdik. Yani her şey yeter ki istekle alakalı. Biz fakültede veteriner olmak için daha çok azim gösterdik ki bu bölümde yürüdük. Tedavi ettiğimiz en büyük ve en küçük hayvan nedir? Tedavi ettiğimiz en büyük hayvan at çiftliğinin hekimliğini yapmıştık. Antalya'daki 3 tane büyük, en büyük at çiftliklerinin 5-6 yıl. Nazan'ım yine bir 5-6 dakika daha. Şöyle ki Antalya'daki 3 tane büyük at çiftliğinin hekimliğini yaptığım zaman tabii ki İngiliz atları, Arap atları gibi atların sancıları, tedavileri, doğumları bunlarla çok müdahale olduk. Bunlar gerçekten tonaj hayvanlar, büyük hayvanlar, zordur yani. Ya bunda da uzmanlaşmanız lazım ve vakit ayırmanız gereken bir branştır atlar. En büyük hayvan baktığımız buydu. En küçük de hamsterlar var arkadaşlar. Böyle liseli çağdaki gençlerin evlerinde işte şu boydaki tel kafeslerde baktıkları hamsterlar vardır. Onlarla da en küçük baktığımız canlılar da onlar olmuştur. Bir arkadaşımız demiş, başınıza gelen en değişik ve en enteresan olay nedir diye. Şöyle, hiç unutmadığım bir vaka. Bundan belki 10 sene önce sabah kliniğimizi açtık. İşte kahvaltımızı daha yapmadan kapıda bir müşteri, bir aile bizi bekliyor. İşte personel girişini yaptı falan filan. Dedim ne oldu? İşte köpek bir tane terrier var. 2 yaşında gibi ama tüyler birbirine girmiş. Bembeyaz terrier simsiyah olmuş. Leş yani köpek. Bakımsız. Ama aileye bakıyoruz. Aile çok düzgün bir aile portföyü. Neyse masaya aldık. İşte tıraş olacak dedi. Ama dedim bu köpek kaçtı, geri geldi ve ağır bir koku var bu köpekte denildi. Dedim sizin mi köpek? Yok. Yan villalarındaki aile trafik kazasında ölüyor. Köpekleri bahçeden gidiyor. 15-20 gün sonra bahçelerin önüne geliyor. Bunlar da yan komşular olduğu için alıyorlar. Köpeği tanıdıkları için hemen bize getiriyorlar. Biz masaya aldık. Tabii önce muayenesini yaparken inanılmaz ağır bir koku geliyor. Muayene yaparken bir baktık ki boyun alt kısmı tamamen kesilmiş. Yemek borusuna kadar açılmış, enfekte olmuş. Her yer irin, solucan olmuş. Yani yaz ayıydı, hiç unutmuyorum. Böyle bir koku, böyle bir solucanlar sarmış.
Yani inanılmaz bir tabloydu o zaman. Daha kahvaltı yapmamışız, daha kendi kahvemizi içmemişiz ve müdahale etmemiz gerekiyor. Yani yanımızda çalışan iki tane stajyer genç böyle hemen koşarak mideler ters düz oldu onlarda. Anestezi aldık, bayılttık, tıraşını yaptık, yıkadık, temizledik, dikişlerini attık ve köpek pırıl pırıl oldu arkadaşlar. Yani o gördüğümüz, keşke işte o zamanlar bu şekilde sosyal medya çok fazla aktif değildi 10-12 yıl önce. O geldiği anki videoyu çekip aradan bir ay sonra aşıya geldiği zamanki videoyu koysak arada uçurumlar vardı. Yanındaki villa o köpeği hala besliyor arkadaşlar. Belki ölmüş bile olabilir yani. Hani 13-15 yaşına gelmiş olabilir köpek. O vaka bize çok şeydi. Yani unutamayacağımız bir gün sabahtan. Bir veteriner olmanın gerekli şartları nelerdir diye bir arkadaşımız sormuş. Veteriner olmanın gerekli şartları fakülteyi bitirmeniz yeterli arkadaşlar. Fakülteyi bitirdikten sonra zaten bütün bilgi ve beceri, bütün uzmanlıklar size yükleniyor. Eğitimi düzgün aldıktan sonra, fakülteyi de 5 yıl tamamladıktan sonra Türkiye'nin hangi şehrinden mezun olursanız olun bu hakka sahipsiniz. Soruya bu şekilde cevap vermemiz yeterli herhalde. Bir arkadaşımız demiş ki zor durumda bir insanı ameliyat edebilir misiniz demiş. Evet, şöyle normalde tabii ki bu yasal değil ama nasıl söyleyeyim, yapabiliriz. Yaptınız mı diye soracaksınız. Burada bir soru işaretiyle duruyoruz. Yapılmaması gereken şeyler. Mesela bir arkadaşımız kolu kesilmiştir. Onu o an için acil hastane, doktor, hiçbir şey yoksa dikebilirsiniz. Küçük dikişler atabilirsiniz. Pansumanını yapabilirsiniz. Yolda gidiyorsunuz, trafik kazası oldu, orada acil müdahalede bulunabilirsiniz. İşte dağdasınız, yayladasınız. Bir şey keserken eğer kol kesilmiş olabilir. Bir müdahale ederken komşunuzun ona dikiş atabilirsiniz. Yani bu biraz soğukkanlılıkla alakalı, biraz da özgüvenle alakalı arkadaşlar. Biz yapabileceğimizi biliyoruz kendimizde bunu. İç dünyamızda ve 21 yıllık tecrübemizle. Ama tabii ki en doğrusu bunun veterinerler değil, normal hekim arkadaşlarımızın yapması. Ama zor durumda hiçbir hekimin olmadığı yerde tabii ki müdahale edebiliriz. O da yapacağınız müdahaleye iç dünyanızda eminseniz, bunu ben yaparım, problem olmaz diyebiliyorsanız yapılabilir ve bu konuda da biz kendimize güveniyoruz.
Allah o günleri yaşatmasın ama olursa da hiç soğukkanlılıkla dikiş atacaksak dikişimizi atarız. Pansumanımızı da yaparız. Acil müdahalede de bulunabilecek şeye sahibiz arkadaşlar. Yeteneğe ve bilgi birikimine. Yurt dışında çalışabiliyor musunuz? En sevdiğiniz hayvan nedir? Son sorularımız. Yurt dışında çalışabiliyor muyuz? Evet, bu yurt dışında denklik olayları var arkadaşlar. Fakültelerin denklik sınavlarını geçerseniz, kazanırsanız yurt dışında çalışabilirsiniz. En sevdiğiniz hayvan son sorumuz arkadaşlar. En sevdiğim hayvan benim Amerikan Bully XX Large arkadaşlar. Yani hiçbir hayvan ayırt etmeyiz. Bizim için kedi de, koyun da, keçi de hepsinde sevgimiz apayrı. Ama bizim kendi iç dünyamızda kendim de beslediğim bir Amerikan Bully'm var. XX Large. İnanılmaz keyifli bir ırk. İnanılmaz da sevdiğimiz bir ırk. Çocuklarla arası çok iyi. Ruh hali çocuklarımıza uyar. Anatomisi bize uyar. Görünüş ve dışarıdaki yaşam tarzı da bizim üç dünyamıza uyan bir köpek arkadaşlar. Sorular bunlar. Biraz da hastalarımız var. Vaktimiz de kısıtlı. Yeni soruları da yine not alacağız. Onları da yine cevaplamaya devam edeceğiz arkadaşlar. Kanalımızı takip ettiğiniz için teşekkür ederiz. Aklınıza takılan soruları yine yazın bize. Biz yine böyle biriktireceğiz ve bunları döneton olarak sizlerle cevaplayacağız. Görüşmek dileğiyle, iyi günler dilerim.